Dağlarından yağ, ovalarından bal akan, gök, gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzü olarak tarif edilen Aydın ilimiz, coğrafi konumu, tarım, turizm ve sanayi sektörlerindeki potansiyeli, vasıflı insan gücüyle hem tarım şehri olması bakımından hem de ihracatta söz sahibi bir il olması bakımından Ege bölgesi ve ülkemizin hızla gelişen illerinden biri konumundadır. Büyük Menderes Nehri'nin suladığı bereketli ovalar üzerinde bulunan ilimiz, topraklarının çoğunluğunda tarım yapılmaktadır. İlimiz toprak, iklim, topografik yapı ve ekolojik özellikleriyle polikültür tarıma elverişlidir. Tarımın her kolunda yetiştiriciliğin yapılabildiği güçlü bir potansiyele sahiptir. Bu potansiyellerden birisi de kestane üreticiliğidir şüphesiz. Kestane, ülke ekonomisine sağladığı istihdam ve yarattığı katma değer nedeniyle önemli bir üründür. Aydın kestanesi ilimizin A B tescilli coğrafi işarete sahip dört ürününden birisidir. Aydın kestanesi iki bin on üç yılında coğrafi işaret, iki bin yirmi yılında A B tescili almıştır. Ayrıca ilimiz yirmi iki bin yedi yüz on beş tonluk kestane üretimiyle ülke sıralamasında birincidir. iki bin yirmi üç yılı TÜİK verilerine göre ilçe bazında Nazilli dokuz bin yüz altmış altı ton kestane üretimi ile ilk sırada yer almaktadır. Nazilli ilçemizi sırasıyla Sultanhisar, Köşk, Bozdoğan ve Çine ilçeleri takip etmektedir. İç ve dış pazara hitap eden kestane, çiftçilerimiz için gelir kapısı, ülkemiz içinde katma değeri yüksek bir üründür. İlimizin üretimdeki konumunu koruması için hasatlık ve zararlı mücadelesi kritik önemdedir. İl ve ilçe müdürlüklerimizce zararlının ilimizde tespit edilmesinden itibaren üreticilerimize yönelik bilgilendirme toplantıları yapılmakta olup, zararlının tanımı ve mücadelesiyle ilgili çalışmalar devam etmektedir. Valiliğimiz bir sorun çözüm ortağı misyonuyla çiftçilerimizin, yatırımcılarımızın ve Aydın'a yararlı iş ve hizmet yapmak isteyenlerin her zaman hizmetindedir. Bu duygu ve düşüncelerle kestane sezonumuzun hayırlı olmasını temenni ediyor. Tüm üreticilerimize bereketli ve bol kazançlar diliyorum. Yeni sezonun ilk kestanesini sembolik beş yüz lira fiyatla alarak kestane sezonunu açıyoruz. Eyvallah. Hayırlı olsun. Evet, kestaneler gayet güzel bu sene. Sezonda iyi.
Ee, Sultanhisar, Köşk ve Efeler ilçelerimizden, üreticilerimizden toplamda e, on üreticimizden yaklaşık iki yüz kilo civarında in, şey, kestane alımı yapıldı.